Merhaba arkadaşlar, ben İzel öğretmen. Bugün sekizinci sınıfın ilk ünitesi olan çarpanlar ve katları sizlere anlatacağım. Çarpanlar ve katlar. Bir doğal sayıyı kalansız bölen pozitif tam sayılara bu sayının pozitif tam sayı böleni ya da çarpanı denir. Yani bölen eşittir çarpan demek. Size soruda böleni ya da çarpanını sorarsa e, ikisine de aynı yanıtı verebilirsiniz. Çünkü bölenle çarpan aynı şey. Şimdi örneklerle göreceğiz. otuz sayısını tam sayı çarpanlarının çarpımı şeklinde yazalım. otuz, bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı. otuz sayısının e, tam sayı çarpanlarının çarpımı şeklinde bu şekilde yazabiliriz. Bunların hepsi de pozitif bir çarpanı demektir. Aynı zamanda da neyi demektir? Duyar gibiyim, böleni demektir. yetmiş iki sayısını yapalım. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı, evet üç çarpı kaç? yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beşe bölünmez çünkü neden? Ee, bölünebilme kurallarını biliyorsunuz. Sonu sıfır veya beş olmadığı için beşe bölünmez. altı çarpı on iki, yediye bölünebilir mi? Hayır. sekiz çarpı dokuz. Evet, ne kaldı şimdi? Bitti. Bunların hepsi de aynı zamanda pozitif çarpanları yani pozitif bölenleri oluyor. altmış sayısını yapalım. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, altı çarpı on, beş çarpı on iki. Evet. otuz altı sayısını da sizlere bırakıyorum. Asal sayılar. Asal sayıları altıncı sınıfta hatırlıyor gibiyiz. Asal sayılar neydi? Pozitif çarpanları yani bölenleri sadece bir ve kendisi olan birden büyük sayılara asal sayılar denir.
Asal sayıların e, şurasına dikkat çekiyorum. Birden büyük. Asal sayılar iki ile başlar. En küçük asal sayı ikidir. Aynı zamanda en küçük tek çift tek çift asal sayı yine ikidir. Asal sayı olabilmesi için kendisine ve sadece bire bölünecek. Böyle sayılara biz asal sayılar diyoruz. Evet, bildiğimiz üzere iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç sayılarımız asal sayılardır. altıncı sınıftan da biliyoruz. Şimdi bakalım doksan bir asal sayı mı diye bize sormuş. Şimdi asal sayı neydi? Sadece kendime bölüneceğim. Sadece bire bölüneceğim. Ama doksan bir. yedi çarpı on üç. doksan bir mi? Evet. E o zaman bu yediye bölünüyor. on üçe de bölünüyor. O zaman demek ki doksan bir asal sayı değil. Evet. Aralarında asal sayılar. Şimdi asıl gelelim sekizinci sınıfın sizin bilmediğiniz kısmına. Aralarında asal sayılar ortak böleni birden başka olmayacak. Peki iki sayının da asal olması şart mı? Hayır, şart değil. İkisinin de asal olması şart değil. Mesela sekiz. sekiz sayısı asal değil ama üç sayısı asal. Bakalım ortak böleni ne? Sadece bir. O zaman aralarında asal. altı ve beş sayıları altı asal değil ama beş asal. Ortak böleni de sadece bir. O zaman aralarında aralarında asal sayılardır. Ardışık gelen sayılar, not diyelim. Her zaman için e, ardışık gelen sayılar aralarında aralarında asal sayılardır. Bunu unutmayalım. Neymiş aralarında asal? Sadece ikisinin ortak böleni bir olacak. İkisinin şartı yani asal olmak zorunda değil. Ee, mesela burada gördüğümüz ve burada gördüğümüz üzere. Çarpan ağacı. Dalların uçlarındaki asal sayıların çarpımı çarpanlarına ayırdığımız sayıyı verir. Nasıl mı? Hep birlikte görelim. otuz altı iki çarpı nedir? Duyar gibiyim. Nedir? Evet. on sekiz. on sekiz nedir? iki çarpı dokuz. dokuz nedir? üç çarpı üç. Peki otuz altı sayısı bana ağaçlarındaki en son hangi asal sayıları verdi?
Hep birlikte görelim. iki çarpı iki, üç çarpı üç. E biliyoruz üslü sayıları. beşinci sınıfta önce bir giriş yaptık. altıncı sınıfta tamamını öğrendik. Ama tabii ki sekizinci sınıfta tamamını öğreneceğiz. O zaman nasıl yazıyorduk? iki üssü iki, iki tane olduğu için, üçten de iki tane olduğu için üç üssü iki. Üslü şekilde de bu şekilde yazabiliyoruz otuz altı sayısını. Bölen listesi. Genelde bölen listesi her zaman için daha kolay. Tabii kişiden kişiye değişir. Buna aynı zamanda asal çarpanlar algoritması da diyoruz. Bölen listesinde çizginin sağında asal sayıların çarpımı çarpanlarına ayırdığımız sayıyı veriyor. Örneğin hemen yapalım. kırk sekiz. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Hemen yine üslü sayılar şeklinde yazarsak kaç tane iki var? Çarpım şeklinde üç tane ve bir tane de üç var. Pardon, dört tane iki var. O zaman biz bunu iki üssü dört çarpı üç diye yazabiliriz. Anlaştık mı gençler? Evet. Şimdi bu şekilde olan sorularda arkadaşlar bölme algoritmasının sağında kalan kısmın çarpımı bana baştaki sayıyı yani C'yi verir. Buradan çarparsak dört, çarparsak on beş, çarparsak ne olur? altmış olur. C altmıştır. C altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet. Bugün size anlatacağım konuyla ilgili kısmı bitirmek üzereyim. E, tabii ki yeni nesil soruları da ikinci videomda olacak bu konuyla alakalı. Bakalım. E, yine öğrendiklerimizle ilgili bir iki alıştırma var. Hemen elliyi çarpanlarına ayırıyoruz. Yani aynı zamanda bölenlerine. yirmi beş. beşe bölüyorum. Sonu beş olduğu için hemen beş. beşe böldüm bir. iki çarpı beşin karesi oldu. yüz yirmiyi size bırakıyorum. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? İkiye ayrılmış. İki kolun çarpımı bana tek kol, tek sayıyı verir. on sekiz çarpı beş nedir? sekiz kere beş kırk. Elde var dört. beş kere bir beş, dört daha dokuz, doksan. Evet. Şimdi bakalım. on sekiz sayısını ayırmış bu sefer de. on sekiz ne demekti?
Evet, on sekizi kaça kaç diye ayıracağız arkadaşlar? üçe altı diye. altının bir böleni yani çarpanı iki, diğeri de üçtür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci videomda bu konuyla alakalı yeni nesil sorulardan çözeceğiz. Görüşmek üzere. Matematiğin sihirli ellerini takip edin.